Ağustos'un ilk saatlerinde hayatını kaybeden usta oyuncu Aydemir Akbaş'ın vefat etmeden önce hastanede çekilmiş fotoğrafı menajeri Özgür Aksoy tarafından paylaşıldı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Usta oyuncu Aydemir Akbaş on beş Ağustos'ta hastaneye kaldırılarak yoğun bakıma alınmış, durumunun kritik olduğunu da yakın dostu İbrahim Tatlıses duyurmuştu. iki bin on üç yılında gırtlak kanserine yakalanıp hastalığı yenen, iki bin yirmi üçte ise akciğer kanserine yakalanarak yeniden tedavi sürecine başlayan Aydemir Akbaş bu sefer kansere yenik düştü. on yedi Ağustos'un ilk saatlerinde hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın emektar oyuncusu Aydemir Akbaş için geçtiğimiz gün Galatasaray Lisesi'nde anma töreni düzenlendi. kırk beş yıllık dostu Aydemir Akbaş'a veda etmek için cenaze törenine gelen İbrahim Tatlıses'in gözyaşları içindeki vedası yürekleri dağlamıştı. Geçtiğimiz saatlerde ustanın menajeri Özgür Aksoy vefat etmeden önce hastanede çekilmiş son görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı. Akbaş'ın hasta yatağında bile gülümseyen hali yürekleri bir kez daha burktu. Mekanınız cennet olsun. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.